Gaziantep'i Akdeniz'e bağlayacak Amanos Tünel Projesi'nde ihale süreci tamamlandı. Ayrıntılar A Haber muhabiri Barış Türel'de.
Can Okanar, ulaşımda çığır açıcı projeler hayata geçirilmeye devam ediyor. O projelerden biri de dört yol Hassa Demiryolu ve Otoyolu projesi. Önemli bir proje. Gaziantep malum önemli bir sanayi şehri ve iki yüz elli bin kişiye istihdam sağlayan, yıllık yaklaşık on milyar dolarlık ihracat yapan bir kent. Ve Gaziantep hali hazırda Mersin Limanı'nı kullanıyor. Ancak bu projeyle birlikte hem mesafe kısalacak hem maliyet azalacak. İskenderun Limanı'na doğrudan bağlanabilecek. Dilerseniz detayları aktaralım hemen. Gaziantep'e en yakın liman olan İskenderun Limanı'na ulaşımı sağlayacak. yirmi kilometrelik üç tünelden oluşacak projeden söz ediyoruz. dört yol Hassa Demiryolu ve Otoyolu projesi, projenin ismi, ihalesi yapıldı. Bunu da ifade edelim. Amanos Dağları'nın altından geçecek ve karayolunun yanı sıra demiryolu da projede yer alıyor. Dediğim gibi yılda yaklaşık on milyar dolarlık ihracat için iki yüz yetmiş kilometre uzaklıktaki Mersin Limanı'nı kullanan Gaziantep, projenin tamamlanmasıyla birlikte yüz yedi kilometre mesafedeki İskenderun Limanı'nı kullanacak. Aradaki farkı da söyleyelim, iki yüz yetmiş kilometre aslında Mersin Limanı ve bu mesafe yüz yedi kilometreye düşecek ki gerçekten hem zaman hem yakıt hem de maliyet açısından bir hayli önemli bir proje. Proje kapsamında da toplamda yirmi kilometre uzunluğunda üç tünel inşa edilecek. Tabii daha önce çift şeritli karayolu olarak planlandı tünel, ancak sonradan e, tek hatlı bir demir yolu da projeye eklendi. Proje Türkiye'nin en geniş organize sanayi bölgesinin de kurulmasına ilham kaynağı oldu. Nedir o? Proje dikkate alınarak kuruluş çalışmalarına başlanan ve Gaziantep Kilis ortak sanayi bölgesi olarak tasarlanan Türkiye'nin tek parçadaki en büyük sanayi bölgesi olacak Polatlı Polateli Şahinbey organize sanayi bölgesinden limana ulaşım da seksen yedi kilometreye düşmüş olacak. yetmiş beş bin kişinin istihdam edilmesi planlanan ve altıncı bölge teşvikleri kapsamında yer alan bölgede oluşan cazibe üzerine altı buçuk milyon metrekarelik alanda yüzlerce fabrika kurulacak. Polateli Şahinbey İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde ilk etapta altı buçuk milyon metrekare arsanın tahsisi deprem öncesinde gerçekleştirilmiş. Ancak bölgede üç buçuk milyon metrekarelik alanda rezerv bölge, bölge olarak belirlenmişti. Tabii projenin hayata geçmesiyle sadece Gaziantep değil, Adıyaman, Şanlıurfa, Mardin ve Diyarbakır gibi son yıllarda ciddi sanayi, e, sanayileşmenin olduğu kentlerde faydalanacak ve böylece bu illerinde limanlara erişimi kolaylaşacak ve onlar için de gerçekten önemli bir e, proje olmuş olacak. Mersin Limanı üzerinden ihracatı yapan Gaziantep'li ihracatçıların lojistik maliyeti yarıdan fazla düşerken Bölge illerindeki diğer ihracatçılar için de maliyetlerde önemli düşüş olacak. Gerçekten sadece Gaziantep için değil, bölge için de önemli bir proje. Mesafe kısalacak, maliyet azalacak, zamandan tasarruf sağlanacak. Amanos Dağları'nın altından geçecek bir projeden bahsediyoruz. Ee, yirmi kilometre uzunluğunda üç tünel inşa edilecek. Sadece Gaziantep Mersin Limanı'nı kullanıyordu. Mersin Limanı iki yüz yetmiş kilometre uzaklıktaydı. Bu proje tamamlanırsa yüz yedi kilometre uzaklıktaki İskenderun Limanı'na Gaziantep doğrudan bağlanacak ve deniz yolu ihracatı bu şekilde hem kısalmış olacak hem de Gaziantep'in aslında dış ticaretteki diğer illerle, diğer bölgelerle rekabeti de daha fazla artmış olacak. Önemli bir proje, dediğimiz gibi ihalesi de tamamlandı. Kısa süre içerisinde yapımına başlanılacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.